Selam, bu videoda M C P'lerden bahsedeceğiz. Aslında M C P ile n sekiz N workflow'ları oluşturacağız. Eskiden manuel workflow'lar oluşturmakla uğraşıyorduk. n sekiz N içerisinde de kendi kendine workflow oluşturan sistemleri yaptık ama M C P ile bu işler çok daha hızlanıyor. Baştan söyleyeyim. Bu sistem tamamen mükemmel değil. Her seferinde en iyi sonucu vermiyor. Hala o noktada değiliz. Hala otomatik olarak M C P'lerin ürettiği workflow'ları yapabilecek seviyede değiliz ama çok ilerledik. Ve M C P'lerle sadece n sekiz N workflow'ları üretilmiyor. M C P'lerle birçok noktaya bağlanıp birçok işlem yapabiliyorsunuz. Her şey çok hızlanıyor. Yavaş yavaş daha otomatik hale geliyoruz. O yüzden M C P'lerin mantığını anlamak, M C P'nin nasıl çalıştığını görmek, e, çok önemli. Buradaki sistemi GitHub'dan alacağız. GitHub'da, e, ismini de söyleyeyim. Romuald Czlonkowski isimli biri bütün n sekiz N node'larını otomatik olarak üreten bir M C P tasarlamış. Bu M C P'yi biz de nasıl kullanacağımızı, neler tasarlayabileceğimizi ve bunun yanında nerelerde başka sizin için faydalı olabileceğini inceleyeceğiz. Ee, bu tarz içerikleri M C P'lerden, bu sistemden özellikle bahseden başka yayınlar da görmüşsünüzdür. Ben de kendi, e, kısmımda, kendi anlatımımla size aktarmak istiyorum. M C P gerçekten bu işin geleceği, gerçekten heyecanla bekliyorum neler yapılabileceğini ama dediğim gibi tamamen otomatik hale gelmedik henüz. Bunu yapabilen, n sekiz N workflow'larını tamamen otomatik çıkarabilen bir sistem yok ama işin yüzde seksenini yapmak bile sizden belki on, on iki, on beş saati, e, size kazandırmış olabilir. O yüzden çok değerli. Eksik kısımları yine manuel tamamlayabilirsiniz. Bu da, e, aslında sistemi geliştirmeniz için çok değerli bir yön. Şimdi bakalım. Burada görebileceğiniz gibi Czlonkowski slash n sekiz N M C P diye bir, e, directory'miz var. Burada görebiliyorsunuz yine A I asistanlara, e, n sekiz N node'larına, dokümantasyonlarına, operasyonlara, e, erişim izni veriyor. Bu sayede Claude'la bir sistem geliştirebiliyorsunuz, mantığı çözebiliyorsunuz. Aynı zamanda JSON dosyasını da oluşturarak n sekiz N workflow'unu oluşturabiliyorsunuz. beş yüz yirmi sekiz tane n sekiz N'i, e, n sekiz N base'den, base'lerinden incelemiş. yüzde doksan dokuzunun node properties'i, operation'ı, documentation'ı, A I tool'u hepsini incelemiş. Görebilirsin yine nasıl, e, burada videosu da var kendisinde ama iki tane yöntemimiz var. Birincisi Basic Configuration, ikincisi Full Configuration. Biz Full Configuration ile ilerleyeceğiz. E, Burada yapacağımız şey ilk önce M C P server'ımızı kurmak. Bunun için çok basit, adım adım anlatacağım size. Bunun için Node.js'in yüklü olması gerekiyor. Bu şekilde gelebilir, Node.js'i indirebilir ve yükleyebilirsiniz. Node.js yüklendikten sonra bir de Claude Desktop'a ihtiyacınız var. Bu şekilde görünüyor Claude Desktop'ta. Buraya gelip Claude, Claude Desktop'ı indirebilirsiniz. Burada M C P diye bir server gördüğünüz gibi tool'umuz var. Bunu yaratmaya çalışıyoruz. Bunları yarattıktan sonra Claude, Claude'u da indirdikten sonra şimdi yapacağımız çok basit bir şey var. Claude'dan yukarıdan Settings'ten Developer'a geliyorsunuz. Burada size boş olacak. Bende n sekiz n M C P var. Buraya geldiğinizde bunu Claude Desktop Config dosyasını sağ tıkladım. Herhangi bir text editör'la açabilirsiniz. Ben Cursor'la açacağım. Cursor'la açtığım size böyle boş gelecek. Şimdi sadece burada iki değişken var. İki değişkeni değiştirmemiz yeterli olacak. Birincisi n sekiz n A P I key. İkincisi U R L'imiz, n sekiz n U R L'imiz. Şimdi bunu e, nerede kullandığınıza bağlı olarak bu değişkenler değişiyor. Eğer n sekiz n'in cloud'unda kullanıyorsanız oradaki adresi alacaksınız. Lokalde kullanıyorsanız da V P S'de adresi aktarabilirsiniz. Lokalde de en iyi, en hızlı çözüm her zaman Hostinger'inki, her zaman öneriyorum. Burada göstereceğim nasıl yapıldığını. Bu kullandığınız yere göre değişiklik gösterebilir ama bunları verdikten sonra oldukça kolay. Öncelikle gidelim. n sekiz n'e gördüğünüz gibi şu şekilde bunu aldım. Geri geldim Cursor'a. Buraya yapıştırdım. Buraya da şuradan ayarlardan A P I key'inizi de buradan oluşturup buraya yapıştırabilirsiniz. Bunu A P I key'i göstermeyeceğim şu anda. Böyle yaptığınızda her şey hazır olacak. Save'lemeyi unutmayın. Save'leyin. Command E S ile. Save'ledikten sonra bunu kapatabilirsiniz. Şimdi geldiğinizde buraya, geri döndüğünüzde artık her şeyde doğru yaptıysanız Node.js yüklenmiş olmalı. Sonra bunu yapmanız gerekiyor. E, yapsanız bile sonra Node.js'i yüklerseniz yine aktifleşir ama buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi n sekiz n M C P'miz, yani buradaki GitHub'daki sistemimiz yüklendi. Bütün tool'ları burada tool'larımız var. Core, Core Tools var. List Nodes, Get Node Info, Get Node for Task, List Task, e, n sekiz n Create Workflow, n sekiz n Get Workflow. Şimdi bu sistemi kullanmak için Claude'a geri dönüyoruz. Burada projelerden bir proje oluşturmamız gerekiyor. n sekiz n M C P test yirmi iki diyelim. Create Project dedim. Geldi. Şimdi burada bize neydi ismi?
Sevgili Romuald güzel bir proje e, prompt vermiş. Proje setup'ı vermiş. Buradan bunu kopyalıyoruz ama temelde you are an expert in N eight N automation software using N eight N M C P tools. Your role is to design, build N eight N workflows. Burada hangi tool'ları ne durumda kullanacağını, dokuz tane tool'umuz var ya, onları nasıl kullanacağını burada detaylı şekilde açıklıyor. Burası aslında işin e, kalbi diyebiliriz. Validate node minimal mesela. Validate node operation config, full operation aware, validation. Bu şekilde gidiyor. Bu kısım önemli. Her zaman diyor ki before building, validate node minimal, validate node operation. Bunlar önemli. Bunları değiştirebiliriz. Değişken olarak da kullanabiliriz. Biz geldik bunu kopyaladıktan sonra projemize geri dönüyoruz. Project Knowledge'a add text content diyoruz. Title ee, şöyle yapıştırayım burada. Title'a bir şey diyor muydu? Title'a bir şey demiyor. Title Knowledge diyor. Geldik şimdi. Bunu da buraya ekledikten sonra şurada görebilirsin. Buraya bir deneme yapacağız artık. Bunu bir deneyeceğiz. Sonra da neler yapabilirsiniz onları söyleyeceğim. Burada scrape recent news about a company diye before a call diye bir tane N eight N workflow var. N eight N'in ücretsiz workflow'lar arasında. Diyeceğim ki ben aynısını bakalım, burada node'ları görüyoruz. Nasıl olduğunu görüyoruz. Ne yapıyor? Her sabah yedide setup'ı var. Get meetings for today yapıyor. Gidiyor, calendar'dan toplantıları alıyor. Onlarla ilgili mail atıyor. Şirkette araştırıyor bu arada. O şirketle ilgili araştırmaları yapıyor ve mail atıyor. Böylelikle toplantıdan önce hazır oluyorsunuz. Tamam. Bunun aynısını e, yapmaya çalışacağız. Ben değil, e, Claude'a yaptıracağız. Geliyoruz. Şimdi burada önemli olan şunların hepsinin açık olduğundan emin ol. Kapalı, açık. Bir de Extended Thinking'i açık yapalım. Opus'a geçiyorum. Buraya create a N eight N workflow with following function diyorum ve yapıştırdım. Şimdi M C P'ye de bağlanarak, bu tool'ları da kullanarak biraz zaman alabiliyor. Bir araştırma yapacak. Sonra bunları validate edecek. Sonra da gördüğünüz gibi Claude would like to use this tool dedi. Allow always diyebilirsiniz. Kullanmaya başladı M C P tool'unu. M C P tool'unu kullanarak bizim için e, bu workflow, istediğimiz workflow, yani calendar'ı scan edip en son haberleri alıp Ee, size insight'ları yollayacak bir workflow'u, Gmail'la yollayacak bir workflow'u kurmaya çalışacak. İlk önce mantığını kuracak, validate edecek. n sekiz N workflow'ları kendi bilgi dahilindeki bu GitHub'da beş yüz yirmi sekiz tane workflow'dan en uygun yerleri bulup bizim için çıkaracak. Şimdi bakalım. Schedule Trigger'ı buldum diyor. Google Calendar Trigger'da node'u da buldum diyor. Şu an node'ları araştırıyor aslında. Neler koyabiliriz diye. Tamam. Okay. H T T P request News A P I org'dan buldum diyor. Tamam. Şu an node documentation'ını yapıyor. İlk önce node'ları bulduk. Şimdi detaylarını alıyoruz her node için. Gördüğünüz gibi Google Calendar'ı aldı, Gmail node'u aldı. Bütün node'ları anladım diyor. Şimdi n sekiz N workflow'un map'ini haritaladı. Aslında nasıl bağlantılar olacağını haritalıyor. Bu da adım adım görebiliyorsunuz nasıl çalıştığını. Bence çok güzel. Süper. Schedule, Schedule Trigger, Google Calendar, Code Node, Loop Over Items, H T T P Request, Code Node, Gmail. Bakalım böyle mi? Evet. Şimdi yanda gördüğünüz gibi yazmaya başladı. Şu an JSON file'ını yazıyor. Yani bizim n sekiz N'de kullanacağımız workflow'u yanda yazıyor. Schedule Trigger, Calendar, Company Extraction, News Fetching, Email Formatting, Gmail Send. News A P I, org key, işte ne zaman, hepsi var. Yazmayı bitirsin. Alıp e, neler yapabileceğimizi göreceğiz aslında. Burada görebilirsiniz bütün e, mesela Schedule Trigger burada I D'si, Morning Schedule'ı, n sekiz N Node Base Schedule Trigger'ı, Google Calendar'ı, node'ları, Code Extract Companies, Split in Batches, H T T P Request News. Bunların hepsini nasıl oluşturduğunu, yapılarını hepsini görebiliyorsunuz. Çok güzel bence. Yapmaya devam ediyor. Calendar'a geldik yine. Gmail Send'e geldik. Şimdi validate ediyor. Doğru mu diye. Şimdi validate de kendi e, M C P'nin özelliklerinden bir tanesi. Yaptı workflow'u. Bir de validate ediyor. <laughs> Güzelliği burada. Böylelikle bunu kullanırken sadece workflow yaratma değil, hata aldınız. Bir şey var, bir sıkıntı var. Validate etmek için de kullanabilirsiniz. Yani workflow'un doğruluğunu, çalışma oranını, nerede hata var, doğru bir workflow daha verimli olabilir mi? Bunlar için de kullanabileceğiniz bir sistem. Ama bunun yanında bir de bu workflow, bu sistemle nasıl gerçekten para kazanabilirsin? Birazdan onu göstereceğim. Tamam, çok güzel. Validasyonu gerçekten süper. Burada izleyebiliyorsunuz. Bu şekilde News'e hepsini koyuyor. Nasıl bağlayacağınızı da koyuyor. Ve validasyondan sonra gördüğünüz gibi Bir tane issue buldu. Tamam. Connection must use node names dedi. Not I Ds dedi. Let me fix the workflow dedi ve düzeltiyor şu anda. O sistemde burada da geri alıp nasıl düzelttiğini görebilirsiniz. İlk önce oluşturdu. Sonra ben bunu oluşturdum. Bir de validate edeyim. Oluşturdum ama doğru mu oluşturdum dedi. Sonra buraları ben yanlış oluşturmuşum, bir düzelteyim dedi. Yani bunun ilerlediğinde M C P ile nerelere gidebileceğimizi e, tahmin edebilirsiniz. M C P'leri neler için kullanabileceğimizi. Kendi M C P'lerinizi de üretip kendiniz için çalışan sistemlere dönüştürebilirsiniz. Mesela şirket, mesela satış ekibinizin dataları var. Bu datalardan her an bilgi almak mümkün değil ya da her an yukarıdan bakmak mümkün olmayabilir ama belirli bir M C P server'ını kurarsınız. Kendi M C P'nizi yaratırsınız ve o anda Claude'dan sorduğunuz anda bütün satış operasyonlarınızda yüzünden kaçı işte daha sıcak, kaçı daha soğuk, hangisiyle anlaşmaya gelindi, hangisinden cevap gelmedi, hangisi takip edilecek, bunların hepsini sadece konuşarak, yazarak öğrenebilirsiniz. Ve bunu M C P ile yapmak çok kolay. Bir tane de ondan gösteririm sonra. Hala düzeltiyor bu arada, biraz uzun sürüyor ama burada gördüğünüz gibi bunu da düzeltmeye karar verdi. Bütün hataları buluyor kendi kendine. Her seferinde düzeltiyor, sonra validate ediyor. Düzeltiyor, validate ediyor. Merhaba, bu videoda gördüğün tüm otomasyon sistemleri, yapay zeka agentları ve hazır iş modelleri tek bir platformda senin için hazır. Digital Academy. Digital Academy, Türkiye'nin en kapsamlı yapay zeka online eğitim ve topluluk platformu. Burada yapay zeka araçları, no-code otomasyonlar ve dijital iş modellerini sıfırdan ileri seviyeye kadar öğrenebilir, kendi işini kurabilir veya mevcut işini büyütebilirsin. Peki seni Digital Academy'de neler bekliyor? Hazır kullanabilir sistemler. İzlediğin tüm otomasyon ve A I sistemlerini tek tıkla yükleyip hemen kullanmaya başlayabilirsin. Sıfırdan ileri seviyeye eğitimler. A I araçları ve otomasyonları sıfırdan öğreneceksin. Temellerden başlayıp ileri düzey sistemlere kadar adım adım rehberlik ediyoruz. A I ajansını kur ve büyüt. Burada kendi A I ajansını kurmayı öğrenecek. Müşteri bulma, hizmet sunma ve iş süreçlerini otomatikleştirme gibi konularda rehberlik alacaksın. Freelance veya ajans olarak yüksek kazanç sağlayan sistemleri kullanabileceksin. Bunun yanında doksan günlük A I Ajans programımızla sana müşteri bulmanı garanti ediyoruz. Her gün uygulayabileceğin adımları takip edersen doksan gün sonunda A I ajansın hazır ve iş yapıyor hale gelecek. Dijital iş modelleri ve pasif gelir. E-ticaret, içerik üretimi, otomasyonları ve pazarlama sistemlerini öğrenecek pasif gelir oluşturmanın yollarını keşfedeceksin. Sana özel çözümler ve destek. Digital Academy topluluğunda karşılaştığın sorunları bize ilet, uzmanlarımızla birlikte sana özel çözümler üretelim ve hedeflerine ulaşmana destek olalım. Digital Academy'nin misyonu çok net. Yapay zeka ve otomasyonlarla güçlü iş modelleri kurman, pasif gelir elde edip finansal özgürlüğüne kavuşman, kendi A I ajansını kurup müşterilere değerli hizmetler sunman. Aramıza katıl ve dijital dünyada seninle birlikte büyüyelim. Link açıklama kısmında, seni de içeride bekliyoruz. Tamam, sonunda oldu. İndirelim bunu.
Şöyle dosyasını JSON yaptık. Uzun sürebiliyor <laughs> yapılması. Tamam. Ne diyelim, başka bir şey diyelim. Company News JSON olsun. İndirdik. Burada yeni bir workflow açıyoruz. Buradan upload edeceğiz. Geldi. Bakalım. Tamam, sekiz A M trigger. Burada node'umuz var. Configuration var. Tamam, süper. Buraya içine değiştirebiliriz. Get today's event except company names. Company found. Evet. Bulunmadıysa no meetings. Okey, kapanıyor yani. Bulunduysa loop over company. Tamam, bak böyle güzel bağlamış aslında. Fetch company news A P I. Format email content. Send email. Gmail. Bu şekilde, tamam, süper. Hepsi olmuş. Bir orijinaline bakalım. Tamam, doğru. Burada daha farklı gidiyor. Filter meetings var mı yok mu? Loop over yapmıyor burada. İse loop yapıyor. Aslında daha güzel olmuş. Daha mantıklı olmuş. Gördüğün gibi bu şekilde oluşturabildi bunu alıp. Ama bir yöntem daha var kullanabileceğin. Şimdi burada bu kadar bilgi varken bundan para kazanmanın da bir yolu var. Ee, özellikle A I ajansı eğitimlerinde Upwork'ten bahsediyorum. Giderek de Upwork'e e, direkt kaydolup Upwork'ten iş teklifi gelen bir sürü e, öğrencimiz var. Upwork'ten ka- para kazanan bir sürü e, öğrencimiz var. Upwork gerçekten bu işler için güzel bir başlangıç. Çok maliyetsiz şekilde işe başlayabiliyorsunuz. Bir tane gittim buraya, n eight n Automation Expert diye bir iş buldum burada. Tıkladım. n eight n yazdım. Burada yeni gördüğün gibi. Şu şekilde görebilirsin. beş yüz dolar istiyor. beş yüz dolar veririm diyor. İstediği otomasyonlar var. Bunlardan hangisini yapabilirsen. Bir tanesi Content Sorting and Distribution Workflow diyelim. Diğeri de D N A'de Automation iki Performance Data Collection Dashboard Reporting. Tamam. Tamam. İkisi de aslında kolay ama şimdi nasıl bu işi yapabilirsin onu göstereceğim. Bunu kopyaladım. Geldim yine proje. Buraya geldim. Aynı açtığımız M C P. I want to create workflows for this job post. Şöyle yapalım. I want to create A I automation solutions and workflows for a work job. Please examine job details, create, plan the solution, and explain how I can create this workflow. Do not create workflow from scratch, but explain it to me and also tell is it doable or not. Also give me resources and presentation materials for sending offer to job owner. Here is the job listing details. Enteresan olacak. Bunu niye yaptım? Açıkladım, yazdım. Aslında buradan kendinize bir böyle bir işi nasıl yapabileceğinizi öğrenip aynı zamanda bir sonraki adımda workflow'da oluşturabilirsiniz ama ben bu adımda onu istemiyorum. Tekrar workflow oluşturmayalım ama nasıl yapabileceğinizi, yapıla, yapılamayacağını, işin zorluğunu, her şeyi öğrenebilirsiniz. Böylelikle şöyle başlatayım. Bu arada Extended Thinking'de açayım. M C P'lerimiz açık. Böylece bu iş gerçekten yapılabilir mi? Bu bitmiş. Sonnet'e gidelim. Sonnet'e geçtim. M C P'ler yine açık. Ha tabii hepsi bitti. Tamam. En azından şöyle söyleyeyim o zaman. Bu şekilde yazdığınızda, e, bununla ilgili başka bir e, noktada paylaşırım ama bu şekilde yazdığınızda size e, başka bir derste özellikle bunu yaparız aslında başka bir videoda. Bu şekilde yazdığınızda size bütün o planı biraz önce yaptığı gibi workflow planını neleri kullanabilirsiniz, nasıl teklif oluşturabilirsiniz? Öncelikle bu iş yapılabilir mi? Yapılabilirse nasıl yapılır? Workflow'ların, notların, her şeyi yönlendirir. Böylelikle gördüğünüz gibi bu beş yüz dolarlık ki e, kendisi de daha önce işte yapmış, güvenilir de duruyor. Bu beş yüz dolarlık işi direkt olarak aslında <laughs> burada oluşturduğunuz ki bunu tek seferde oluşturacaktır diye düşünüyorum. Evet, oluşturur. Evet. Burada oluşturduğunuz şeyle beş yüz dolarlık işi direkt olarak alabilirsiniz. Böyle sürekli onlarca iş e, paylaşılıyor. Her gün, her gün, her gün. E, birçok iş var. Yapılacak birçok e, sistem var. Bunları bu şekilde değerlendirip bu şekilde kullanabilirsiniz. Böylelikle de para kazanma sistemine geçebilirsiniz. Ama tabii e, Opus kullandığımız için biraz önce limitimiz bitti. Sonnet dört kullansaydık e, bitmezdi. Sonnet dört ile devam edilir. Ben bunu başka bir video yapacağım dediğim gibi. Umarım beğenmişsinizdir M C P'yi nasıl kullanabildiğinizi, ne kadar kolaylıkla aslında şu custom server'ı, M C P server'ını kurabildiğinizi ve kullanabildiğinizi gördünüz. Ee, M C P ile ilgili çok daha fazla içerik yapacağım ama beğendiyseniz beğene basın lütfen ki ben de M C P'yi daha çok talep ediliyor, bunu öğreneyim. Aynı zamanda kanalda takip edebilirsiniz bir dahaki videoları önce yakalamak için. İzlediğiniz için, videonun sonuna kadar benimle kaldığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.